Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Luna Classic Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Ayrıca acil durum videosu olarak da adlandırılabilir bu video. Çünkü Luna Classic'te sağlam bir destek bölgesini günlerdir aşağı yönlü deniyoruz. Fakat kırılımı gerçekleştiremedik arkadaşlar. Olası bir kırılım gerçekleşmesi durumunda düşüşün ciddi manada derinleşebileceğini söyleyebilirim sizlere. on iki bin sekiz yüz kırk sekiz bu destek noktası ve bizim güncel fiyatımız da şu an için üç sıfır on iki bin sekiz yüz doksan bir seviyesinde. Bugün itibariyle de denedik, dün de denedik, ondan önceki gün de denedik. Bir e, ert, e, ondan önceki gün denememiştik. Ardından gelen iki günde yine denedik. Yani toplam altı günün beş günü bu destek noktası denendi. Fakat kırılım gerçekleşmedi ve her seferinde iğneli bir şekilde kaldı bu hareket. E, kritik bir seviye. Bu desteğin altında gelebilecek bir kapanış bize klasikte dokuz bin yedi yüz altmış iki seviyesini getirme potansiyeli taşıyor ki gelme potansiyeli ciddi manada yüksek arkadaşlar. Eğer bir kırılımla birlikte kapanış gerçekleşirse on iki bin sekiz yüz kırk sekiz altında bu e, önemli acil durum senaryosu. Olası bir düşüş yaşanması durumunda kendi adıma konuşuyorum, ciddi manada bir alım yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki yine de sermayeme göre kademeli, çünkü olur da e, işler ters giderse e, elli binli seviye, beş binli düzeltiyorum, beş bin beş yüzlü, yedi binli seviyeleri tekrardan görme potansiyelimiz var ki olası bir düşüşte yine bu seviyeleri görür isek e, maliyetlenme, yani ekleme için bu seviyelerden de eklemeler yapılabilir. Ben yapacağım arkadaşlar. Onun dışında desteğin çalışması halinde ve üzerinde tutunum sağlanması halinde oluşabilecek bir tepki de on altı bin doksan altı seviyesi. Önemli hedef direnç olarak kırdığı takdirde, kırdığı senaryoda on sekiz bin altı yüz doksan beş ve yirmi iki bin yüz seviyeleri hedeflenebilir. Bu olası hacime bağlı arkadaşlar yirmi iki bin yüzün gelmesi. Ancak on altı bin yüzü deneyip kırabilirse on sekiz bin altı yüz doksan beşi garanti bir şekilde dener. Bunu söyleyeyim sizlere. yirmi iki bin yüz kritik bir dirençtir. Kırabildiği takdirde yirmi yedi bin beş yüz yetmiş üç hedef haline geliyor. Üzerinde kapatacağı bir e, kırılımla birlikte kapanış otuz bin dokuz yüz doksan dördü getirir. Kırabildiği takdirde ise arkadaşlar yükselişin boyutu artar. E, tabii ki bu birazcık daha orta vade ve hacime dayalı e, bir ileri yönük, ileriye yönelik bir görüş. Ancak kısa vadede arkadaşlar e, bizim kilit Takip edeceğimiz seviye on iki bin sekiz yüz kırk sekiz. Kırıp altında kapattığı takdirde düşüş derinleşir. Tutunduğu takdirde arkadaşlar ve tutunmaya devam ettiği takdirde e, oluşabilecek hacimle birlikte tepki ilk etapta on altı bin yüz, kırabildiği durumda on sekiz bin altı yüz doksan beş. Bu şekilde e, yükselişlerde ve düşüşte baz atacağınız seviyeler e, bu şekilde. E, düşüşte, olası düşüşte kırılım geldiği takdirde dokuz bin yedi yüz altmış iki hedef haline geliyor dostlarım. Onun dışında klasik için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.